Merhabalar, hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda Kucoin borsasındaki Spot Grid e, botuna bakacağız. Başlangıç için çok güzel bir bot. Herhangi bir etliye sütlüye karışmadan kendiniz sistemi anladıktan sonra belli bir aralık belirleyip o aralığı eşit parçalara bölüyorsunuz. O eşit parçalar aslında sizin kademeleriniz oluyor. Fiyat düştükçe alınıyor, fiyat kademe çıktıkça satılıyor. Bu kadar basit. Zaten Kucoin bize bunu bir gifle çok güzel anlatmış. Hiçbir şekilde bunları okumaya gerek yok. Sadece bu gifi izleyeceğiz bir daha ve izlerken de anlatacağım. Tamamen anlayacaksınız. Ondan sonra KuCoin'de bunu nasıl çalıştıracağız ve ben son birkaç gündür çalıştırıyorum. Ne sonuçlar aldım onu göreceğiz. Evet, giriş yerim burası diyor. yirmi bin yedi yüz ile on dokuz bin beş yüz arasını ben eşit parçalara böldüm diyor. Her eşit parçaya düşüşlerde ben al emri gönderiyorum. Ve bir kademe daha düştü. Al emrim bir daha girildi. Al emri girdikten sonra sat emrim bir üst kademe. Fiyat düştükçe alıyorum. Bir kademe çıktıkça satıyorum. Bir kademe düştükçe alıyorum. Bir kademe çıktıkça satıyorum. Arka arkaya al emirleri de gelebilir. Arka arkaya sat emirleri de gelebilir. Yani hiçbir şekilde alt kademeye değmeden üst kademeye çıkıp arka arkaya üst kademeleri ziyaret edip satışta yapabilirsiniz. Tekrar bunu izlediğinizde anlayacaksınız zaten. Olay burada zaten adı üstünde bir ızgara sistemi oluşturmak. Altlara düştükçe alıp üstlere düştük, üstlere çıktıkça satmaktan ibaret. Şimdi buradaki Kucoin ana sayfasına geliyorum. Alım satım işlemi içerisindeki işlem botuna tıklıyorum. Burada benim zaten çalışan iki tane var. Ben denemelik D C A botunu da bıraktım buraya. Haftalık bir dolar otomatikman hesabımdan çekecek. K C S alacak bir dolarlık. Bakalım burada da bir şey deniyorum. İlerleyen zamanlarda buna da bakacağız. Bir de çalıştırdığım T R X'te U S D T R X'in U S D T paritesinde Spot Grid botum var. beş gün on iki saat olmuş. Peki bu zamana kadar kaç işlem yapmış? doksan dokuzdan fazla işlem yapmış. Ve benim işleme giriş, yani bu botu başlattığım alan sıfır nokta sıfır altmış bir sekiz yüz elli dokuz ve şu anki fiyat sıfır nokta sıfır altmış bir dokuz yüz doksan. Yani girişimle hemen hemen aynı yerdeyim ama yüzde ikiye yakın bir kazancım var. Bu nasıl mümkün oluyor? Şöyle, zaten ben burada tekrar şuradaki kağıt ikonuna tıkladığımda bana açık emirlerim gözüküyor. Açık emirlerim neydi? Tekrar bakalım. Ben burada fiyat aralığı seçmişim. sıfır nokta sıfır elli yedi ile sıfır nokta sıfır altmış yedi arasını bana böl demişim.
Ve otomatikman sıfır nokta sıfır elli yedi ile sıfır nokta sıfır altmış yedi arasını kaça böldü? Ben kaça bölmesini istedim daha doğrusu. otuza bölmesini istedim. otuza böldü. Bakıyorum açık emirlerden. Al emirlerim otomatikman sıfır nokta sıfır, hatta şöyle yapalım. Bir hesap makinesi çıkartalım. sıfır nokta sıfır altmış yedi eksi sıfır nokta sıfır elli yedi sıfır nokta sıfır bir. otuza bölmesini istedim. Çarpı otuz. Yani bu fiyat aralığında eşit olarak otuz sentlik, yani sıfır nokta üçlük dağılımlar ile ben kademe girmişim. Bakıyorum. Birinci kademem sıfır nokta sıfır altmış bir altmış iki, altmış bir yirmi dokuz, işte arada otuz üçlük bir fark var. Eşit aralıklarla ben burada alış kademelerim var ve çıkarsa diye de eşit aralıklarla satış kademelerim var. Şimdi bu nasıl olacak? Ben şu an tabii ki de al emrim ve sat emrim on beşer tane var. Neden? Çünkü işleme girdiğim yerdeyim. Şu an fiyat altmış iki sıfır elli sekiz. Burada baktığımda altmış iki yirmi sekize gelince bir kademe satacak. Otomatikman ne olacak? Al emirlerim on altı, sat emirlerim on dörde düşmüş olacak. Ve tekrar bir üst kademe çıkıp düşmeye kalktığında bu sefer altmış iki yirmi sekizde satmak yerine alışa dönecek. Zaten mantığı anladınız. Ve kırk dolar para koydum ben buna. Fiyatım hemen hemen aynı yerde olmasına rağmen yüzde ikilik bir kazanç sağladım. Çünkü düşükten alıyor. Düşükten alıyor aynı miktarda. Yükseldikçe de sattığı için benim ortalamamı da yavaş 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 aşağıya çekiyor. Peki burada önemli olan şey ne? Önemli olan trik şu. Buradan grafiği açalım. Aynı zamanda beni TradingView'den de takip edebilirsiniz. Bir de reklam yapalım. Twitter'dan da beni takip edebilirsiniz. Burada önemli olan kısım şu. Ben T R X U S D T'de açtım bu işlemi. dört saatliğine bakalım, hatta iki saatliğine bakalım. Bakın burada ben açtım. Yani en tepede, hiç grafiğe falan da bakmadım. Normalde bu sistem yatayda veya herhangi bir kanal içerisinde giden coinler için çok daha iyi oluyor. Özellikle yatay seyreden, e, coinlerde çok daha güzel çalışıyor. Zaten mantığı üzere böyle olması gerekiyor. Tekrar bu gifi izleyin. Buradaki sistemi de anlattım. Şimdi size bir örnek ile nasıl açtığınızı göstereceğim. Benim gözüme kıstırdığım Huobi token var. Bunu açıyorum bir günlüğe. Bakın bir günlüğüne açıyorum. Görüyor musunuz? Şurada çok güzel bir kanal var. Hatta şöyle yapalım. Şöyle.
Yani belli. on yirmi ile sekiz kırk beş arasında bu Huobi token git gel yapıyor. Sen burada işleme girdiğinde seni buradan başlatacak. Arayı elliye böldün diye varsayalım. Bu arayı elliye bölecek. Her yukarı çıkışında satacak, her aşağı düşüşünde alacak. Böyle git gel olan piyasalarda çok daha güzel çalışır. Şimdi bu botu nasıl oluşturuyoruz? Botlara geldim, oluştura tıkladım. Zaten burada botların açıklamaları da yazıyor. Volatilite katili, yüksekten sat, düşükten al diyor. Bugün en yüksek A P R demiş. beş milyon yüz yirmi birde bot çalışıyor demiş. Oluştur dediğimde şu an tabi hesabımda para olmadığı için Kucoin botunda çalıştırdığım için bunu H T'ye gelelim. H T'de çalıştıramıyoruz sanırım. Evet, her, e, şeyde çalıştıramıyoruz. Nedir onun ismi? Her coin'de çalıştıramıyoruz. Ama çoğu coin'de çalıştırabiliyoruz. Siz burada şunu seçebiliyorsunuz. Fiyatı düşükten sırala. Volatilitesi en yüksekten en aza göre sırala. Veya işte değişimi en yüksekten en aza göre sıralama yapıp ona göre bir coin seçebilirsiniz. Bu size A I parametreleri, yani yapay zeka parametreleri olarak, e, otomatikman parametre atıyor. İşte şu fiyatlar aralığında yüze bölersen, e, daha güzel sonuçlar elde edebilirsin diye sana söylüyor. Ve bu yatırımla minimum kırk dolarla başlaman gerekir diyor. Özelleştirmek istersen de sen buraya gelip işte en düşük şu an fiyatı kaçmış bunun sıfır nokta sıfır yedi yüz elli yedi, sıfır nokta sıfır beş ile sıfır nokta sıfır dokuz arasında ben bunu böldüm. İşte seksene bölmek istiyorum bu aralığı. Minimum kırk dolar yatırman gerekiyor diyor. kırk dolara yatırıyorsun, oluştura basıyorsun. Sen şu an senin otomatikman arayı bölüyor ya sana seksene. sıfır nokta sıfır yedi yüz elli altı kaçıncı kademede olduğunu buluyor. Ona göre bir alım yapıyor. Ondan sonra kademelere girip işlemlerini yapmaya devam ediyor. Umarım anlaşılır olmuştur. Grid botu çok kolay, aşırı kolay ve zaten gördüğünüz gibi ben dün zarardaydı. Yani daha doğrusu mevcut fiyat giriş fiyatımın altındaydı ve pozisyonum kârdaydı hala. Şu anda zaten mevcut fiyat giriş fiyatıma çok yakın ve pozisyonum olması gerekenden daha fazla kârda. Umarım anlaşılır olmuştur. Anlamadığınız bir yer varsa lütfen yorumlarda yazın. Ee, diğer videolarda görüşmek üzere.